Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir stres topu videosu yapacağım. Yeni yapıyorum. Ha, ilk olarak kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de yandaki o küçük zil tuşunu açarsanız beni ama o kadar çok mutlu edersiniz ki. Şimdi arkadaşlar geliyorum, tıkladım. Evet, bu bizim stres topumuz. Bunu da şimdi boinglemeyi öğreteceğim. Ama bunu da siz böyle yapın. yapın. Ama ben size böyle boingleyebilirsiniz. Aynen böyle uçabilirsiniz. Uçabilirsiniz. Göklere kadar uçabilirsiniz böyle. Ha bu arada kanalımızın adını açayım. Kanalımızın adını söyleyeyim. Açayım. Ee, kanalımızın adını söylüyorum. Seda Torun. Kanalımızın adı o. Tamam mı arkadaşlar? Seda Torun yazarsanız kanalımız çıkar. Evet arkadaşlar. Şimdi size başka başka hareketler göster. Mesela şunu yapabilirsiniz. Hop bir de hop bir de. Ha bir de şöyle bir şeycik var. Evet arkadaşlar, şöyle bir şeycik var. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle e, Primo istiyor. Brawl Stars oynayanlar varsa e, Primo'su olabilir. Yani e, Primo çıkartanlar varsa. Ha yeni başlayanlara şöyle bir sahte Brawl Stars indirdim e, ben tabletime.
Geçen kaç defa yukarı.
Sahte Brawl Stars indirdim. Ha bir de kanalımızda e, Aras'ın tabletinde ne var?
İçeride olmadı. Ne yapacağız şimdi?
Yakında çıkacak. Arkadaşlar Aras'ın tabletinde ne var?
Ya gecenin bir yarısı ben nereden şimdi gideyim Deniz Hoca'ya?
Yakında çıkacak. Şimdi size şunu da göstereceğim.
Ayrıca niye çarşıya gitmemini alıyoruz ya? Bunun normali yok mu?
Ha, şöyle de yapabilirsiniz.
Ya nöbet ben
Sonra şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle yapıp.
Ya tamam gidelim gidelim de yani çocuk ateşi yok. Senin ateşin var.
Evet, şöyle yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz.
Ya dalga falan geçmiyorum. Bak bu çocuğa bak.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.
Bak. Bir bana bak.
Evet, hadi bay bay. Görüşürüz.
Bir de kendine bak.
Yeni bir videoda görüşünceye kadar
Ya ben
Bir görmüyorum seni.
Ben daha iyi değilim.
videoyla kal, mutlu kal.
Sen görecek gibisin ya.